Tesla'ya 2010 yılında 17 dolar karşılığında yatırım yapanlar, bugün 200 dolardan fazla değere sahip hisselere sahipler. 2009 yılında Netflix'e 1000 dolar koyan kişi 50 bin dolardan fazlasına dönüştürdü. Bunlar şanslı vakalar değildi. Çoğunluktan önce yapısal değişikliklerin tanımlanmasının sonucuydu. Birçok yatırımcının hayal kırıklığı her zaman aynıdır. Neden bunu daha önce görmedim? Bir sonraki büyük fırsatları bulmak istiyorlar. Ancak doğru sinyalleri doğru zamanda nasıl tanımlayacaklarını bilmiyorlar. Gerçek şu ki, önümüzdeki 10 yılın en büyük yatırım fırsatları zaten görülebilir. Zaten hareket halinde olan, kaçınılmaz değişiklikler nedeniyle patlamak üzere olan 12 özel sektör var. Şimdi kendilerini konumlandıran kişi, herkese açık hale gelmeden önce olağanüstü kazançlar elde edebilir. 2016 yılında bazı vizyoner yatırımcılar petrolün sonsuza dek egemen olacağına inandıklarında yenilenebilir enerji stokları satın aldılar. Bugün bu yatırımlar 7 kat arttı. Sır şans değildi, kaçınılmaz bir yapısal değişimin farkına vardılar. Bu tarihsel anda, aynı anda birden fazla dönüşüm gerçekleşiyor. Dünya nüfusu yaşlanıyor, yapay zeka ticari hale geliyor, iklim değişikliği küresel bir enerji geçişini zorladı. Bunlar trendleri geçmiyor, önümüzdeki 30 yıl boyunca ekonomiyi yeniden şekillendirecek güçlerdir. En başarılı yatırımcılar geleceği tahmin etmeye çalışmazlar. Daha önce başlamış olan değişiklikleri belirlerler ve bu dönüşümlerden kaçınılmaz olarak yararlanacak sektörlere yatırım yaparlar. Sorulması gereken doğru soru nedir? Yarın satın alınacak eylem değil, önümüzdeki 10 yılda bu yapısal değişikliklerden hangi sektörler etkilenecek? Çoğu yatırımcı aynı sistematik hatayı yapar. Zaten büyük ve bilinen şeylere yatırım yaparlar. Geleneksel bankalar, petrol şirketleri, köklü büyük teknoloji şirketleri. Bu, güvenli görünen ancak tarihsel olarak vasat getiriler sağlayan bir stratejidir. Temel sorun zamanlamadır. Bir fırsat herkes için apaçık ortada olduğunda en büyük kazançlar önceki yatırımcılar tarafından çoktan elde edilmiştir. Bu, bir partiye tam bitmek üzereyken varmak gibidir. Tarih örneklerle doludur. Kodak, dijital devrime kadar fotoğrafçılığa hükmetti. Blockbuster, yayın akışına kadar ev eğlencesini kontrol etti. Nokia, akıllı telefonlara kadar telefon sektörüne öncülük etti. Yapısal değişiklikler tarafından yok edilene kadar hepsi yenilmez görünüyordu. Düzen her zaman aynıdır. Köklü şirketler değişime direnirken, bu değişikliklerin yarattığı ihtiyaçları karşılamak için yeni sektörler ortaya çıkar.
3 yapısal değişim, tarihi yatırım fırsatları yaratmak için bir araya geliyor. Birinci güç, demografik devrim. Küresel nüfus, eşi benzeri görülmemiş bir hızla yaşlanıyor. 2050 yılına kadar tarihte ilk kez 60 yaş üstü insan sayısı çocuklardan fazla olacak. Bu durum, gelişmiş sağlık hizmetleri, özel bakım, yardımcı teknolojiler ve uzun ömür çözümlerine yönelik patlayıcı bir talep yaratacak.
İkinci güç, yapay zeka devrimi. Yapay zeka, bilim kurgudan ticari gerçekliğe geçti. Tüm endüstrileri otomatikleştiriyor, yeni sektörler yaratıyor, çalışma ve yaşam biçimimizi dönüştürüyor. Etkisi sanayi devrimiyle karşılaştırılabilir olacak. Ancak yüzyıllar değil, 10 yıllar içinde gerçekleşecek. Üçüncü güç, sürdürülebilir geçiş. İklim değişikliği, geri dönüşü olmayan bir enerji geçişini zorunlu kıldı. Hükümetler temiz enerjiye, verimliliğe ve döngüsel ekonomiye trilyonlarca dolar yatırım yaptı. Bu bir ideoloji değil, ekonomik ve hayatta kalma zorunluluğu. Bu güçler birbirinden bağımsız değildir. Birbirlerini güçlendirerek doğru konumlanmış yatırımcılar için bileşik fırsatlar yaratırlar.
Bu mega güçlerin analizine göre en büyük büyüme potansiyeline sahip sektörler şunlardır. 1. Biyoteknoloji ve uzun ömür tıbbı. Pazarın 2030 yılına kadar 775 milyar dolara ulaşması bekleniyor. Gen terapisi, kişiselleştirilmiş tıp, yaşlanma karşıtı tedaviler. Nüfusun yaşlanması, bu çözümleri isteğe bağlı değil, vazgeçilmez kılacak. 2. Robotik ve endüstriyel otomasyon. Küresel pazarın 2030 yılına kadar 260 milyar dolar olacağı tahmin ediliyor. Robotlar, üretim, lojistik, hizmetler ve hatta karmaşık tıbbi prosedürlerde insan emeğinin yerini alacak. 3. Yenilenebilir enerji ve depolama. Pazarın değeri 2030 yılına kadar 1.1 trilyon dolar olacak. Güneş enerjisi son 10 yılda %90 daha ucuz hale geldi. Bir sonraki darboğaz depolama. Piller, yeşil hidrojen, şebeke çözümleri. 4. Tarım teknolojileri ve hassas tarım. Yıllık %25 büyüyen 18 milyar dolarlık pazar. 10 milyar insanı beslemek için dikey tarım, alternatif proteinler, yapay zeka optimizasyonu ve tarımsal biyoteknoloji gerekecek. 5. Gelişmiş siber güvenlik. Pazarın 2026 yılına kadar 345 milyar dolara ulaşması bekleniyor. Üstel dijitalleşme, üstel güvenlik açıkları yarattı. Kritik altyapı, veri ve gizliliğin korunması ulusal güvenlik sorunları haline geldi. 6. Dijital sağlık ve teletıp. Pandemi sırasında %2000 büyüme ivmesini koruyor. Uzaktan danışmanlık, sürekli izleme, yapay zeka teşhisi, uzaktan robotik cerrahi. 7. Elektrikli mobilite altyapısı. 2028 yılına kadar 111 milyar dolarlık pazar. Sadece elektrikli araçlar değil, gerekli tüm altyapı, şarj istasyonları, gelişmiş piller, elektrik motorları için malzemeler. 8. Gelişmiş malzemeler ve nanoteknoloji. 2026 yılına kadar 156 milyar dolarlık pazar. Grafen, akıllı malzemeler, tıbbi nanoteknoloji, İnşaat, elektronik, tıp ve enerji sektörlerinde devrim yaratacak.
9. Ticari uzay ekonomisi. 2040 yılına kadar 1 trilyon dolar tahmin ediliyor. Uzay turizmi, asteroid madenciliği, uydu interneti, mikro yerçekimli üretim. 10. Su yönetim teknolojileri. 2030 yılına kadar 674 milyar dolarlık pazar. Su, petrol gibi stratejik bir kaynak haline gelecek. Tuzdan arındırma, gelişmiş arıtma, verimli tarım, toplam geri dönüşüm. 11. EdTech ve kişiselleştirilmiş öğrenme. 2028 yılına kadar 377 milyar dolarlık pazar. Yapay zeka eğitimi kişiselleştirecek, sanal gerçeklik, sürükleyücü deneyimler yaratacak, blok zinciri becerileri onaylayacak, yaşam boyu öğrenme norm haline gelecek. 12. Ruh sağlığı teknolojisi. Yıllık %23 büyüyen 5,6 milyar dolarlık pazar. Dijital terapi, psikolojik yapay zeka, anksiyete, depresyon ve tükenmişlik için kişiselleştirilmiş tedaviler.
Tüm teknolojik devrimlerde tutarlı bir model vardır. Yavaş ilk benimseme ve ardından üstel büyüme. Çoğu yatırımcı fırsatı ancak üstel aşamada, yani en büyük kazançlar elde edildiğinde fark eder. Amazon'u ele alalım. 1997'de 18 dolara hisse satın alanların hisseleri artık 3000 doların üzerinde değere sahip. 2010'a kadar, yani şirketin zaten açıkça iyi bir şirket olduğu zamana kadar bekleyenler hisse başına 125 dolar ödedi. Zamanlama farkı 15 kat daha düşük getiriyle sonuçlandı. Harika yatırımcıların sırrı mükemmel zamanlama değil, kaçınılmaz yapısal değişiklikleri ve bunlar fikir birliği haline gelmeden önce konumlandırmayı belirlemektir. Warren Buffett popüler hisse senetleri satın alarak zengin olmadı. Başkaları fark etmeden önce önemli sorunları çözecek şirketleri belirleyerek zengin oldu.
Sıra dışı yatırımcıları sıradan yatırımcılardan ayıran temel anlayış şudur. En büyük servetler, güvenli ve bilinen şeylere yatırım yaparak kazanılmamıştır. Gerekli ve kaçınılmaz olanlara yatırım yaparak kazanılmıştır. Henry Ford daha hızlı atlara yatırım yapmadı, otomobillere yatırım yaptı. Wright kardeşler balonları geliştirmedi, uçaklar yarattı. Steve Jobs daha iyi bilgisayarlar yapmadı, teknolojiyle etkileşim biçimimizi yeniden icat etti. Sunulan 12 sektör, geçici trendlere dayalı spekülatif bahisler değil, İnsanlığın karşı karşıya olduğu yapısal sorunlara kaçınılmaz çözümlerdir. İnsanlar yaşlanmaya devam edecek, biyoteknoloji kaçınılmazdır. Gezegen ısınmaya devam edecek, temiz enerji kaçınılmazdır. İşler otomasyona devam edecek, robotik kaçınılmazdır. Soru, bu dönüşümlerin olup olmayacağı değil, ne zaman ve ne ölçüde olacağıdır. Ve en önemlisi, kimin bundan faydalanabileceğidir.
Nesiller boyu sürecek bir servet inşa etmekle finansal açıdan vasat bir seviyede kalmak arasındaki fark, şans veya mükemmel zamanlama değildir. Önemli olan, başkaları hala direnirken kaçınılmaz değişimlere yatırım yapma cesaretine sahip olmaktır.
Gelecek 10 yılın borsa piyasası bir öncekinden kökten farklı olacak. Baskın sektörler önemsizleşebilir. Gelişmekte olan sektörler küresel ekonominin temel direkleri haline gelebilir. Bunları nasıl tespit edip yakalayacağını bilenler için fırsatlar mevcuttur. Yatırımcıların iki net seçeneği var. Geleneksel sektörlere yatırım yapmaya devam etmek ve tarihsel kalıpların tekrar etmesini beklemek veya ekonomik geleceği inşa eden sektörlerde kademeli olarak konumlanmak. Bu strateji riskli bahisler veya mükemmel zamanlama gerektirmez. Akıllı çeşitlendirme, tutarlı araştırma ve yapısal dönüşümler yaşanırken pozisyonları koruma disiplini gerektirir. Bu fırsatlardan yararlanmak isteyenler için ilk adım eğitimdir. Bu sektörleri inceleyin, dinamiklerini anlayın ve her alanda lider şirketleri belirleyin. Bu 12 sektörden hangisinin en umut verici göründüğünü ve nedenini yorumlayın. Ekonomik gelecek bu dönüştürücü güçler tarafından şekillendirilecek. Asıl soru, bu değişikliklerin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği değil. Yatırımcıların bu değişiklikler gerçekleştiğinde fayda sağlayacak konumda olup olmayacaklarıdır.